Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte pankek yapacağız. Bu tarifimiz sayesinde pankek yapmayı bilmeyen kalmayacak. Malzemelerimiz: 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu. Öncelikle yumurta ve şekeri çırpma kabımızın içerisine alıp iyice çırpıyoruz. Daha sonrasında içerisine sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonrasında un, kabartma tozu ve vanilini ilave ettikten sonra pankek harcımız hazır. Artık tavanın içerisinde pişirmeye başlayabiliriz. Un miktarı kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişebilir. O yüzden bir yemek kaşığı fazla veya bir yemek kaşığı az olabilir. Yavaş yavaş ununuzu ilave ederek karıştırırsanız daha iyi olur. Çok sıvı olmayacak ama katı da olmayacak. Akışkan bir karışım elde edeceğiz. Şimdi pankeklerimizi yapmaya başlayacağız. Yanmaz yapışmaz teflon bir tavanın içerisinde veya tencerenin içerisinde pişiriyoruz. Ocağı kısık ateşe alıyoruz. Mutlaka kısık ateşte olması gerekiyor. Yüksek ateşte pankekleriniz yanabilir. O yüzden kısık ateşte pişirmenizi öneririm. Tava veya tencerenizin içerisine bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyoruz. Çok hafif olması gerekiyor. Sadece pankeklerin dibine yapışmaması için, rahatlıkla çevirebilmemiz için. Şimdi hazırladığımız karışımı dökebiliriz. Bir kaşık yardımıyla eşit olabilmesi için aynı kaşıkla yapmanız gerekiyor. Tencerenin içerisine döküyorum. Hiç bozmadan dik tutuyorum. Zaten yavaş yavaş şekil almaya başlıyor. Karışımımızı sıraladıktan sonra üzeri göz göz oluncaya kadar bekliyoruz. Göz göz olup kabarmaya başladıktan sonra spatula yardımıyla ters çeviriyoruz. Benim hazırladığım bu karışımla ortalama 20 adet pankek çıkıyor. İhtiyacınıza göre malzemeleri arttırabilirsiniz. Her defasında tavamızın altını mutlaka yağlıyoruz ve karışımımızı aynı kaşıkla veya kepçe yardımıyla dökmeye devam ediyoruz. Ben bu tarifi çocuklar için 2-3 günde bir mutlaka yapıyorum. Özellikle kahvaltı yapmak istemediklerinde bir sürpriz olarak hazırlıyorum. Arasına biraz çikolata veya bal sürüyorum. Onlar da keyifle yiyorlar. Aynı tarifin bir de kakaolusunu yapıyorum. Onu da arasına krem şanti hazırlıyorum. Pasta kreması hazırlıyorum, sürüyorum. İki katlı yapıyorum. Onu da çocuklar çok seviyor. Ayrıca fırında da isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Tepsinin üzerine yağlı kağıt serip üzerine bu hazırladığımız karışımı kaşık yardımıyla döküp fırına veriyoruz. O da şipşak hemen pişiyor. Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum hepinize. Hoşça kalın.